Herkese merhabalar. Yepyeni bir PTE Marine videosuyla karşınızdayım. Reading bölümüyle devam ediyoruz ve Reorder Paragraphs formatındayız. Bu formatta bizden istenen karşımıza gelen sırası karışık cümleleri doğru ve anlamlı bir şekilde sıraya koymaktır. Reading becerilerinizi ölçen Reorder Paragraphs formatında ekranda gördüğünüz gibi kutucukların içerisinde sırası karışık cümleler gelir. Ve bu cümleleri Target bölümüne sürükleyerek doğru bir sıralama elde etmelisiniz. Karşınıza gelen cümleleri okuyup metnin neyden bahsettiğini anlamaya çalışın. Sonrasında giriş, gelişme ve sonuç cümlelerini kafanızda belirleyin. Cümleleri giriş, gelişme ve sonuç şeklinde belirlediğinizde doğru sıralamaya koymak daha da kolaylaşacaktır. Paragraf içeriğini belirlemek için kullanılan anahtar kelimeleri ve ifadeleri tanımlayın. Bu ifadeler cümlelerin birbirine nasıl bağlandığını anlamanız için yardımcı olacaktır. Metin içerisinde geçen zaman ifadeleri ve sıralama kelimeleri cümlelerin doğru sıralanmasında ipuçları verebilir. Unutmayın ki bağlaçlar ve tekrarlamalar cümle sıralanmasında çok büyük ipuçları verebilir. Son olarak sıralamanızı yaptıktan sonra cümleler arası anlam bütünlüğüne çok dikkat etmelisiniz. Ve tabii ki her formatta olduğu gibi Reorder Paragraphs formatında da çokça pratik yapmak ve deneme çözmek en iyi çalışma yöntemidir. Ve bu pratiklerinizi ve denemelerinizi ptemarine.com'dan yapabilirsiniz. Daha fazlası için PTE Marine Türkiye sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.